Siyonist İsrail, Orta Doğu'dan defol!
Trakya'da vatandaşlar İsrail'in Gazze'deki hastaneye yönelik saldırısını protesto etti. Edirne'de Saraçlar Caddesi'nde toplanan bir grup "Kahrolsun İsrail" ve "Aksa tufanı İsrail'i yakacak" sloganları atarak Selimiye Meydanı'na kadar yürüdü. Burada Cihan Nüma Derneği Edirne İl Başkanı Ataman Alkan, Anadolu Gençlik Derneği Edirne Şube Başkanı Abdülhamit İriş ve İnsani Yardım Vakfı Edirne Temsilcisi Abdülkadir Akdi konuşma yaparak İsrail'in saldırılarını kınadı. Saldırılarda ölen kişiler için dua edildi, Kur'an-ı Kerim okundu. Tekirdağ ve Kırklareli'nde de vatandaşlar İsrail'in hastaneye saldırısına tepki gösterdi.
Canlı canlı dünyanın göz önünde katlediliyor. Bir insanlık meselesidir. Hastanede kadınlar, hastalar, yaşlılar, çocuklar.